Selam gençler, ben Ersin Çakı. Call of Duty Mobile'ın Çin'de sızdırılmış A P K'sı yayınlandı ama bazı bilgiler vermem gerekiyor arkadaşlar. Hemen oyunu oynayabilir misiniz, oynayamaz mısınız? Bunlar için neler gerekli? Sizlere bazı bilgiler vermem gerekiyor. Sızdırıldı ama üzücü haberlerimiz de var arkadaşlar, onu da söyleyebilirim. Evet, öncelikle tüm ihtiyacınız olan bilgileri açıklamalar kısmında, indireceğiniz tüm uygulamaları açıklamalar kısmında vereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi Hola V P N var. Aynı zamanda Call of Duty Mobile'ın kendi A P K sürümünün linkini vereceğim arkadaşlar. Çin'de yayınlanan A P K sürümü ve WeChat uygulaması, ihtiyacınız olan tüm uygulamalar, oyunlar bunlar arkadaşlar. üç tane görüyorsunuz zaten. Şimdi tabii ki oyunu başlatmadan önce e, mesela e, ben Hola V P N'le bağlanmadan oyunu başlatmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Oyun bizi atacak mı? Kapatacak mı kendi kendine? Bunları göreceğiz. Üzücü haberlerimiz var demiştik arkadaşlar. Oyun e, Çin'de sızdırıldı. Yani e, bir şekilde sızdırdılar. Nasıl sızdırdılar bilmiyoruz ama bakın görmüş olduğunuz gibi V P N'le bağlanmadığımız için oyun bizi attı arkadaşlar. Görüyorsunuz, oyun attı. Her neyse, şimdi buradan Hola V P N'i seçiyorum arkadaşlar. Hola V P N'i seçtikten sonra şu yukarıdan bölgeyi Çin seçmemiz lazım. Çin'i seçtikten sonra arkadaşlar buradan aşağıdan Call of Duty Mobile e, oyununu seçmemiz lazım. Üzerine dokunduğumuzda zaten direkt e, burada Call of Duty Mobile'in Çin bölgesine bağlanıp bağlanmayacağını soruyor. Start diyelim, buradan başlasın bakalım arkadaşlar. Tamam. E, başlatalım. Şimdi oyunu bu şekilde başlattığımızda bizi neler karşılıyor onu bir görelim. Ee, arkadaşlar sizlere hatta Çin'den, Çince'den çeviri de yapacağım oyun içerisinde verdiği hata konusunda arkadaşlar. Ne olduğunu hepimiz anlamaya çalışacağız ama e, ya sanıyorsam e, bu sızdırılmış A P K, çünkü resmi olarak herhangi bir şekilde, bir dakika, bu bir fix mix bir şeyler yaptı arkadaşlar, herhalde tam bağlanamadık, kapattı ama şimdi arkadaşlar bu sızdırılmış A P K resmi olarak yayınlanmadığı için e, sanırım kullanıcı kayıt limiti veya işte o tarz bir hatayla karşılaşıyoruz. Onunla ilgili bir sorun var arkadaşlar. Onu göstermeye çalışacağım size. Şu anda bağlanabilirse tabii ki. Ee, bu ekranda atmaması lazım bize. Evet, attı. Oyun birkaç kere atıyor nedense burada. Hepsini tekrar kapatıyorum. Şuradan Hola V P N aktif mi hala? Hola V P N aktifse Call of Duty Mobile'e çalıştırmaya çalışıyorum. Hola V P N aktif mi lan? Aktif, tamam. Ee, Hola V P N aktifken bir Call of Duty Mobile'ı çalıştırmayı deniyorum arkadaşlar. Bazen böyle sürekli atıyor ama tabii ki arkadaşlar V P N'le bağlandığınızda bakın şu anda atmadı. Ee, Bu tarz şeylerle uğraşmak isteyen insanlar var mı yok mu bilmiyorum. Ama ben yine de sizlere indirme linklerini vereceğim ama şu anda oynanamaz olduğundan bahsetmek istiyorum. Şu anda kesinlikle ben mesela kayıt oluşturamadım, oynayamadım. Bunun sebeplerini sizlere söyleyeceğim. Şimdi WeChat uygulamasıyla oturum açmanız gerekiyor. Evet, böyle bir ekrana getirdi bizi. Bakalım ne olacak. Deneyelim. Bu ekranda bir yükleme ekranı geliyor. Bu ekranı geçeceğiz. Bu ekranı geçtikten sonra WeChat uygulamasıyla giriş yapabilmemiz için yeşil bir buton gelecek. Ona tıklayarak WeChat'le giriş yapacağız. Zaten Q Q'yu hiç anlatmıyorum. Q Q çok teferruatlı bir uygulama olduğu için onu anlatmıyorum. Bakın bu Q Q mavi olan. Ama bize ihtiyacımız olan WeChat uygulaması. WeChat uygulamasını bilmeyeniniz yoktur arkadaşlar. WeChat'te tıpkı Çin'de Facebook gibi düşünebilirsiniz. Mesela oyuna girebiş, giriş yapabilmeniz için WeChat'e ihtiyacınız var. WeChat hesabı oluşturuyorsunuz falan işte. Neyse. Şimdi ben burada yeşile dokunuyorum arkadaşlar. Yeşile dokundum. WeChat ile oturum aç diyor. Böyle bir saçmaladı. Şimdi e, birkaç denemeden sonra evet, timeout, zaman aşımına uğradı diyor. Burada da enteresan. <laughs> Tekrar deneyelim arkadaşlar. Zaman aşım az önce mesela açmaya çalıştığımda bana şey hatası vermişti. İşte e, bu hesap şu anda oturum açmak için etkinleştirilemedi ya da işte kayıt oluşturulamadı gibi bir hata vermişti. Muhtemelen e, bu test sürümüne katılacak olanlar daha önce belirlenmiş veya davet koduyla kabul edilmiş kullanıcılar olduğu için onlara muhtemelen arkadaşlar hesaplarına giriş e, çok rahat yapılabiliyordur ama şu anda tabii ki biz Çin'de bir global oyuncu olmadığımız, şey Çin'de bir oyuncu olmadığımız için, global bir oyuncu olduğumuz için bu arada timeout yazıyor ama bu hatayı bir çevirmeye çalışalım. Burada ne demeye çalışmış bize? Han hatası. Han hatası ne lan? <laughs> Tam da çevirememiş bu arada. Bir tekrar deneyeceğim. Birkaç kere deneyeceğim arkadaşlar. Şu anda V P N de aktif hatta. Evet, Hola V P N aktif. Yani az önce aldığım hatadan çok daha değişik bir hata alıyorum. Han hatası diye bir hata, ne olduğunu bilmiyorum. Saçmaladı oyun iyice. E, tabii ki arkadaşlar test sürümü bu. Bazıları hesap oluşturmuş. Mesela yabancı kanallarda gördüm. Bazıları oturum açmayı başarabilmiş. Nasıl oturum açtıkları konusunda da fikrim yok tabii ki. Evet, şimdi böyle bir hata geldi. Şimdi bu hatayı çevirelim sizlere ne olduğunu. Muhtemelen sizde de böyle bir hata gelebilir. Çevirelim. Evet, şöyle.
Komple bunu bir çevirelim bakalım ne diyecek bize. Evet, bu test bitti, lütfen takip testine dikkat edin. Yani bu test sürümü bitmiş diye şimdi uyarı aldım. <laughs> Yani bu test sürümü de kapanmış arkadaşlar, enteresan. Ama yani ben gördüm daha bugün bu sızdırıldı. Bu A P K bugün sızdırıldı. Oyna, oynayan kanallar var. Nasıl başardılar bilmiyorum. Mesela arkadaşlar Portekiz'den bir e, YouTube kanalında gördüm. E, bir şekilde hesap oluşturmuş, oynamaya başlamış ama bilmiyorum. Şu anda durumlar ne? Çünkü bu resmi bir e, test sürümü değil. Yani sızdırılmış test sürümü arkadaşlar. Resmi olarak hiçbir kanaldan oyunun e, kendi Çin'deki web siteleri, forumları da oyunu paylaşmış değil arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Şu anda bu sızdırılmış A P K olduğu için birçok hata tabii ki bizi karşılayacak. Hani bakın burada da ne diyor? Üzgünüz, sizin hesabınız bu kanal için test edilmedi. Şimdi de böyle bir hata verdi. Yani çok değişik hatalar var arkadaşlar. Bunların e, ne olduğunu görüyorsunuz sizler de. E, böyle birkaç kere denemek lazım mı değil mi onu da bilmiyorum. Aslında WeChat'i şuradan arkadaşlar bir dakika. WeChat uygulamasını açacağım. E, WeChat uygulaması, evet, görmüş olduğunuz gibi WeChat uygulaması da bu. Yani abonelik hesaplarına da bakalım şuradan. Call of Duty Mobile ile ilgili bir mesaj, evet, yok burada, herhangi bir şeyi yok. Tamam, geçelim. Her neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunun test sürümü sızdırıldı ama şu anda çalışmıyor. Ben bu videoyu niye çektim? Aranızda belki deneyenler, çalıştırmayı başaranlar ya da bir şekilde başka yerlerde izleyip, mesela yabancı kanallarda izleyip çalıştırma yöntemini anlayan arkadaşlar varsa en azından bu videonun altındaki yorumlarda bizimle iletişime geçin arkadaşlar. Ben şu şekilde çalıştırdım, başardım gibisinden e, yorumlar yazarsanız ben de öğrenirim gerçekten. Hepimize faydalı olur arkadaşlar ama ben bu videoyu sizlerle paylaşma gereği duydum. Bilginiz olsun, böyle bir şey var. Eğer sizler çalıştırıyorsanız, çalıştırabiliyorsanız bir şekilde bizimle irtibata geçin. Nasıl çalıştırdı, çalıştırdığınızı da öğrenelim. Herkesle paylaşalım bunu, yardımcı olalım. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Call of Duty Mobile'ın Çin'de sızdırılmış bir A P K'sı mevcut. İndirmek isteyenler, denemek isteyenler varsa da indirme linklerini açıklamalarda vereceğim. Ama resmi olarak çıktığında da yine sizlere duyurusunu gerçekleştireceğiz. O zaman da arkadaşlar e, oynamaya çalışacağız. Bakalım test sürümünü şu anda oynayamıyoruz ama her neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.